Şimdi demin sormuş olduğum soru vardı ya, yani çocuklar özellikle işte elektronikte çok şiddet oyunları oynuyorlar vesaire türünde. Çocukları artık belli bir noktadan sonra artık geçildi. Ne bileyim bir seneden beri, 2 seneden beri oynuyorlar diyelim. Çocuk alıştı artık yani onları oynamaya. O alışkanlıktan nasıl uzaklaştırabiliriz çocuklarımızı? Özellikle ergenliğe gelinceye kadarki zaman diliminde olan çocuklarımızı nasıl uzaklaştırabiliriz? O oynama duygularını nereye, nasıl yönlendirebiliriz?
Şimdi öncelikle kararlı iki tane ebeveyn lazım. Anne ve baba. Kesinlikle kayıtsız ve şartsız ittifak edecekler. Yani biz bu çocuktaki bu yanlış alışkanlığı değiştireceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Yani buna ikisinin tamam demesi lazım. Önce çocuğu değil anne babayı değiştirmemiz gerekiyor. Çocuk bunu değiştirmek istiyor baba ama anne işte işi gücü var, boş veriyor mesela. Veya anne değiştirmek istiyor ama baba diyor ki işte bırak çocuk oynasın, sıkılıyor zaten evde. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani bir şeye karar verildiği zaman çocuğun işine gelmediğinde annesine, işine gelmediğinde babasına gitmemesi için iki taraftan da yolunun kapatılması lazım bir. Yanlış bir alışkanlıktan bir çocuğu kurtarırken mutlaka önüne bir tane de doğru bir aktivite koymak gerekiyor. Önce bağımlılık dediğimiz bir vaka bu zaten. Bağımlılıkta ilk defa yoksun bıraktığınız zaman mutsuz olur insanlar. Yani bütün sigara bağımlısı, içki bağımlısı, uyuşturucu bağımlılarını ilk defa onu engellediğinizde bir yoksunluk yaşar. Hayat anlamsız, boş, hiçbir şey yapmıyor, niye yaşayacağım ki gibi düşündüğü bir an oluyor.
Hı hı.
Çünkü o bağımlı. Bu da artık birçok çocukta bağımlı hale geldiği için önce bir yoksunluk yaşayacaklar. Böyle mutsuz, depresif, sanki hayatın hiçbir anlamı yokmuş gibi. Ama önüne sürekli azar azar koyacağımız pozitif faaliyetler, aktivitelerle çocuk bir süre sonra yeni alışkanlıklar kazanınca diğer alışkanlıkta davranışta sönme dediğimiz olay gerçekleşecek. Ama siz onu aldınız, şimdi çocuk duruyor. Böyle bir değişiklik yapamazsınız yani. Mutlaka zorla da olsa, kendi iradenizi zorlayarak da olsa çocuğun fıtratına uygun tabii ki de bir aktiviteyi koymanız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de sabır göstermeniz gerekiyor. Anne baba birlikte. Yani bir kişi yapıyor, öbürü yapmıyorsa genellikle başarılı bir sonuç alınmıyor.
Hı hı.
Tekrar çocuk geri ona dönüyor. Çünkü o zevkli, pratik, insanlardan bir şey almıyorsun, vermiyorsun, iradeni kullanmıyorsun, hiç kendini zorlamıyorsun. Oturup sadece onu seyrediyorsun yani.
Hı hı. Son bir sorum olsun. Seyircilerimizin yazdığı sorular varsa onlara da bakmış olacağım bir kere daha. Fakat bizim konumuzla alakalı olarak doğuştan gelen genler mi ya da o özellikler mi kişiliğimizde daha baskındır?
Aslında anlattıklarınızdan öyle anlaşılıyor. Yoksa sonradan kazanılanlar mı daha baskındır? Çünkü insan aynı zamanda çevreden öğrendikleriyle de böyle karakterini ortaya koyduğu için, oluşturduğu için kendisinde var olan özellikleri şekillendirmiş oluyor. O şekli de gerçekten de kişiliğimiz haline getiriyor muyuz acaba? Bu böyle bir şey mümkün mü değil mi? Hangisi daha baskın?
Şimdi genetik olarak getirdiğimiz özellikler ister biyolojik olsun ister psikolojik olsun daha baskındır yani ve değiştirilemez. Biraz önceki örneklerde olduğu gibi yani biz milliyetimizi değiştiremeyiz, cinsiyetimizi değiştiremeyiz, doğuştan getirdiğimizdir.
Hı hı.
Ama hiçbir kimse hiçbir kimseye de benzemez yani herkes birbirinden farklıdır ama sadece görsel benzerliklerimizden dolayı insan olduğumuzu düşünüyoruz. İnsanız yani görsel benzerliklerden dolayı.
Hı hı.
Tıpkı bunun gibi de genetik olarak getirdiğimiz mizaç da genetik olarak getirsek bile hiç kimsedeki hiç kimseye benzemez. İnsanlar mezara kadar gider, değiştirilemez. Ancak çevreden getirdiğimiz o %21'lik faktör insanın kişiliğinin önüne geçebilir. Çok güzel bir görüntü olabilir. O çevreden aldığı bu özellikle ömür boyu yaşayabilir. Eğer onu söndürecek, önleyecek, manipüle edecek bir şey olmazsa bu özelliği gözükebilir. Ama onun üzerinde durduğu kolonlar mizaçlarıdır. Eğer mizacında karakteriyle gösterdiği özellikleri destekleyen bir şey yoksa bu özelliğini devam ettiremez. Şöyle düşünün Asım Bey. Mesela bazı insanlar vardır son derece mesela içine kapanık, duygusaldır falan ama tarif ederken dersiniz ki ya o kadar hoş bir insan ki, o kadar doğal bir insan ki, öyle bir şeydir ki yani siz öyle bir insan olmasanız bile, siz böyle hareketli, dinamik, dışa dönük insan olsanız bile böyle bir insanı tarif ederken mizacına uygun karakteristik özellikler gösteriyorsa dışarıdan bakan herkese sevimli ve şirin gelir.
Hı
Ama kişi kendi gibi olmayan, yani karga kekliği taklit edeyim derken kendi yürüyüşünü unutmuştaki gibi kendi mizacına uygun davranışlarda bulunmuyor. Mesela mütevazi gibi davranıyor gibi diyorum. Sevimsiz ve çirkin duruyor. Mesela duygusal gibi davranıyor, çok yapmacık duruyor. Veya başka her kimse insanın mizacı o karakterini onun önüne koyarsa o mizaca uygun, çok güzel, sevimli, hangi türde olursa olsun kabul gören bir şey olur. Duygusal da olsanız, hareketli de olsanız, zor insan da olsanız, kolay bir insan da olsanız, çekingen bir insan da olsanız ama mizacınızın dışında yapmacık olan her tür tavır ve davranış dışarıdan sevimsiz, antipati uyandırır.
hı. Hı.
Onun için kişiliğimizin en mühim iki dinamiği mizaç ve karakter. Karakter doğuştandır ve biz mizacımız doğuştandır ve karakter bunu süsleriz, bir şekil veririz, biçim veririz ve ortaya bir ürün çıkar.
Mizaç doğuştan.
Buna biz kişilik diyoruz. Yani bir ağaç düşünün. Bir kökleri var, mizacımız. Ondan bir gövde ve ana dallar oluşmuş karakterimiz. Her yıl oradan meyve, çiçek, yaprak oluyor, değişiyor mesela. Bu yıl çok oluyor, gelecek yıl az oluyor. Bu da kişiliğimiz. Ama mutlaka hangi ağaçsa o meyveyi veriyor.
Hı hı.
Az ya da çok. Yani siz ona mesela aşılamayla portakal ekseniz, bir portakal dalını aşılasanız oraya. Evet, bir süre portakal elma karışımı bir şey vermiş olabilir ama dersiniz ki biraz tadında biraz farklılık var yani. Orijinal olmadığı anlaşılır.
Hı hı.
En güzeli çocuklarımızın mizaç yapılarını bilip ona uygun bir karakter eğitimi vermek, sağlam kişilikli bireyler yetiştirmek.
Sevgilisi. Hı hı. Tabii siz bunları anlattıkça ben farklı farklı şeyler de düşünüyorum. Özellikle çevremde gördüğüm örneklerle alakalı ya da aynada gördüğüm örnekle alakalı olarak da. Şimdi seyircilerimizden bir tanesi Ahmet Kapar demiş ki, hocam bu dönemde birçok çocuk öksüz yetim kaldı. Acaba bu çocukların kişiliğini nasıl etkiler bu durum? Çünkü bireyde çocuğun kişiliğini anne ve baba belirliyor. Gerçekten bu çok önemli. Efendim?
Veya bakımını üstlenen kimse onlar.
Evet. Şimdi birçok çocuk annesi ve babası itibariyle, Türkiye'dekilerden bahsediyorum. Ne yazık ki hapishanede ebeveynleri olduğu için çocuklar anneden ve babadan doğrudan doğruya etkileşim alamıyor, bir şeyleri de öğrenemiyorlar. Özellikle tam işte 7 yaşında ya da 6 yaşında, 5 yaşında olup da annesini babasını hapishanede bulan insanlar var. Böyle olunca çocukların gelişimi de sıkıntıya girebilir diye düşünüyoruz. Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi psikologların bir yorumu var.
Ne yapmak lazım?
Bana da hep ilginç, psikologların bir yorumu var. Bana da hep ilginç ve biraz da doğru geliyor. Bu oranları belirtirken mizacımız şu kadar etkili, çevreden gelen etkiler şu kadar. Bir de %4'lük bir opsiyon var. Tesadüfler dedikleri opsiyonlar var.
Hı hı.
Bazen bütün bu etkilerin üstünde, ötesinde kişiliğin gelişmesinde, zekanın gelişmesinde etkili olan faktör. Artık onun tarifi yapılmamış. Herhangi bir şey olabilir. Şimdi çocuğu eğer düzgün bir karakter eğitimi alacağı büyüklerle muhatap olamıyorsa normalde ne yazık ki yanlış eğitilecek, toplum için problem bir insan olacak. Ama bazen de anne babasıyla olsa belki alamayacağı kadar güzel bir eğitimi onun bakımını üstlenen insanlardan alıp çok daha güzel insan olabilir. Alıcıları yönünde. Yani burada bir adaletsizlik varmış gibi düşünmemeliyiz. Eğer gücümüz yetiyorsa o çocuklara bir şeyler katmalıyız. Yoksa da bunların sonuçlarını ortalama 15 yıl sonra bizim milletimiz ve başka milletler görecekler. Bunun sonucunda ne olmuş yani çocukları bu hale getirince.
Çok
Normal şartlarda kötü şeyler olabilir.
evet.
Ama o %4'lük birime güvenerek diyorum ki çevrelerinde onlara güzel telkinlerde bulunacak insanlar bir kişi bile olsa iyi sonuçlar alınabilir inşallah.
Evet. O zaman işte insanlar da korkuyor Neşegül Hanım. İnsanlar o anne babası hapishanede olan çocuklara sahip çıkmaktan bile korkuyorlar. Çünkü yardımdan dolayı gözaltına alınan, hapishaneye atılan o kadar çok örnek var ki ve Anadolu insanından birçoğu ne yazık ki bunların hepsine de oh olsun diyerek yaklaşıyor. Bu da çok acı bir hadise. Dediğiniz gibi en az 10-15 sene sonra çıkabilecek olan hadiselerden bahsediyoruz. Aynı şey aslında şu anda zulüm tarafında olanlar için de geçerli. Neyi kaybettiklerini yarın bir gün dizlerini dövdüklerinde ancak o zaman fark edecekler, o zaman anlayacaklar diye düşünüyorum. Şimdi benim sorularım bitti ama seyircilerimizin soruları devam ediyor. Diyor ki Jacob Norman aslında yazmış olduğu soruya siz cevap verdiniz ama ben bir kere daha okumuş olayım. Çocuğumuzun bağımlı olduğunu düşündüğümüz zaman ne yapabiliriz bilgisayar oyunları konusunda? Bununla alakalı cevap verdiniz. BMW 318'de nikli bir seyircimiz diyor ki çocuklarınızı sevin. Ben babasız büyüdüm. Babanızı, annenizi suçlamayın. Sizin çocuklarınıza siz yol gösterin eğer iyi yoldaysanız demiş. Ne kadar da doğru demiş. Halil Şerbet.
Bir de yani bir insanın bazen babasının olmaması, annesinin olmaması her zaman böyle bir haksızlık, adaletsizlik gibi düşünülmemeli.
Hı.
Bazen anne babası olsaydı belki çok yanlış eğitimler alacaktı. Onların kişilikleri, karakterlerini bilmiyoruz yani. Ona eğitim veren başka insanlar çok daha merhametli, şefkatli, iyi insanlar yetiştirebilirler. Şart değil yani anne babası yoksa çocuk illa kötü olacak. Anne babası yoksa işte kötü yola düşecek, yanlış bir kişilik geliştirecek diyemeyiz.
Hı hı.
Sadece yakınlarında bir tane bile olsa şefkatli, iyi birisi varsa o toprakta büyüyecek demektir yani onun mizacı.
Evet.
Bir de bir teori var yani böyle şimdi erkekler biraz alınacak. Türkiye'deki psikolojik rahatsızlıkların %95'i eğer problem olan babalar olmasaydı %95'i bir günde çözülebilirdi diye. Bazen anne babalar zaten çocukların problem kaynakları olabiliyorlar.
Evet.
Bazen
Bu da başka bir hakikat. Evet.
evet.
Bir başka seyircimiz Halil Şerbet Bey, sağ olsun çok güzel şiirler yazan çok kıymetli bir abimizdir. Mizaçla fıtrat aynı şey mi? İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur atasözüne inanırdım.
Evet.
3-5 sene önce Ahmet Kurucan Hoca'nın Fıtrat Değişir mi yazısını okuyunca değiştirilebildiğini anladım demiş. Evet, ne dersiniz buna?
Şimdi fıtrat, mizaç, genellikle biz dedim ya bu kavramları birlikte kullanıyoruz. İşte kişilik, karakter, mizaç kavramlarını. Genetik olarak getirdiğimiz şey değişmez. Ama bir insanın toplumdan aldığı şeyleri değiştirebilir. İkinci fıtrat dediği bir arkadaşın sorusunda fıtrata dönüştürebilir, ikinci fıtrata. Ama çok yüksek motivasyon değerleri olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani o kadar yüksek bir değer olacak ki değiştirdiği her şeye değeceğine inanacak bunun. Değiştirdiği her şeye değeceğine inanacak ve yüksek bir motivasyon olacak. Şöyle düşünün. İnsanlarda fizyolojik motivler var. Yaşamı koruma, annelik, açlık, susuzluk gibi. Ve bunlar sosyal motivlerden her zaman öndedir. Yani ikisi karşılaşacak olsa bir insanın ahlaklı olma, hırsızlık yapmamayla açlıktan ölme arasında bir tercih yapacak olsa hangisi daha motive edicidir? İşte açlıktan ölmemek için hırsızlık yapar. Yani psikolojide böyle varsayım. Ama mesela bir insanın yaşamını koruması fizyolojik bir motivdir. Vatanı uğruna ölecekse, bak sosyal bir motiv, yüksek bir motivasyon olduğu için fizyolojik motivin önüne geçer bu.
Hı hı.
Eğer bir insanın değiştireceği şey, değiştirmeye değdiğine inanacağı sosyal bir şeyse yani o karakterde kökten, yani o kabın içinde hiçbir şey bırakmayacak şekilde bir değişim yaşayabilir. Ama bu insan çok sosyal de birden içine kapanık olduğu gibi bir değişimden bahsetmiyoruz. Öyle bir şey mümkün değil yani.
Anladım. Bir son soru var. Ayşe Nur Hanım yazmış. Hocam benim çocuğum istedikleri olmadığı zaman kendine zarar veriyor, kendi kendine şiddet uyguluyor demiş. Ne dersiniz bu konuda, ne yapmak lazım?
Klasik şartlanma diyoruz biz buna. Çocuklar bir şey istediklerinde vermeyince, ağladıklarında anne babalar sussun diye önceleri veriyorlar. Çocuk da şartlanıyor. Demek ki bu işin yolu bu. Yani isteklerimi elde etmenin yolu bu. Mesela bu insan büyüdüğünde de çok büyük bir tehlikeye dönüşebilir. Büyüdüğünde de isteklerini elde etmek için kendine ve çevresine şiddet uygulayabilir. O yüzden anne babanın şartlanmada sövme dediğimiz davranışı gerçekleştirerek çocuğunun istediklerini ağlarsa değil, ağlamasa yapmaları. Yani şiddet uygularsa değil, güzel söylersen yapacağım diye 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 tekrar ederek çocuk pozitif pekiştireçlerle doğru davranışı öğrenebilir.
Hı hı.